Selam, hoş geldiniz Gümüş Akor kanalına. 8. piyano dersimizde karşınızdayım. Bu piyano dersinde aslında bilmiyorsunuz belki ama şarkı çalışacağız. İki tane böyle piyanoya başlayanlar için böyle temel seviyede şarkılar bugüne kadar öğrendiğimiz notalarla. Tabii ki bir şarkının adını ya zaten ikisini de tam sayfa halinde paylaştım. İnanın ben de bilmiyorum ama sizleri birazcık zorlamak istedim açıkçası. Kolay da gelebilir belki, bilmiyorum. Yani toplamda iki tane etüt gibi bir şey çalışacağız. Bu 8. dersimizde sizleri çok zorlamayacağım. Hadi bakalım, vakit kaybetmeden başlayalım. Evet, dik oturuyoruz ve elimizi şöyle kasmadan, kendimizi yormadan başlayacağız. Çok yavaş çalacağım. 2 satırlık bir parça, 4 dörtlük mi ile, yani 3 numaralı parmağımızla tekrarları yapacağım. Öncelikle ilk tekrarda solfejini yapacağım. İkincisinde yapmayacağım. Hadi bakalım vuruşumuzu yapalım. Parçaya başlayalım. Son, <laughs> 2, 3, 4. Mi, re, do, re, mi, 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 re, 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 mi, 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 re, do, re, mi, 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 do, re, re, mi, re, do. Baştan. 1, 2, 3, 4. Tuğçe öğretmenim niye bu kadar bağırıyorsun? Şimdi ikinci parçadayız. 4 satır, 2 dörtlük. Çok kolay gerçekten, hiç zorlanacağınızı düşünmüyorum. Birazcık 8. dersimiz size kendinizi iyi hissettirecek bir ders olacak. Dik oturuyoruz ve elimizi ne yapıyoruz? Her zaman gibi tekniğimizi uygun yapıyoruz. Do'la başlıyor. 1, 2, son 2 diyeceğim, başlayacağız. 1, 2, son 2. Do, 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 re, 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 mi, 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 fa, sol, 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 fa, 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 mi, mi, re, mi, do, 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 re, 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 Mi, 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 fa, sol, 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 fa, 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 mi, mi, re, do, ki, 3. Baştan çalıyorum. Parça 3 dörtlük. 1, 2, 3, son 2, 3. 8. dersinde sonuna geldik. Umarım videom bitmeden bu çalan piyano parçalarının verdiğim linklerini dinliyorsunuzdur. Çünkü gerçekten piyano kulağınızın gelişmesini istiyorum. Sizin kötülüğünüzü istemiyorum. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Haftaya 9. piyano dersinde görüşmek üzere. Bay bay.